Hayat ona kolay yollar vaat etmedi. Sevdiği adamla kavuşması 28 yıl sürdü. Çünkü adamın ailesi onu istememişti. Kalbiyle seçtiği adamı kaybetti. Kaderiyle seçtiğine tutunmak zorunda kaldı. İlk eşi bir gün hiçbir şey söylemeden birlikte kurdukları evi sattı ve bir süre sonra vefat etti. Oysa hiçbir zaman mağdur olmadı. Çünkü gururu buna izin vermedi. Yıllar geçti. Bir gün hiç ummadığı bir anda eski aşkı kapısını çaldı. O kapıdan içeri giren sadece bir adam değildi. Geçmişin pişmanlıkları, yarım kalan hayaller ve gecikmiş bir sevdanın sarsılmaz gücüydü. Bugün 80 yaşında, hala çalışmak zorunda. Çünkü emeklilik onun hayatına uğramadı. Ama o hala dimdik, hala zarif, hala hayata sevgiyle bakan bir kadın. Bu sabrın, sevginin ve gücün hikayesi. Yaşarken ayakta kalmanın değil, onurla dik durmanın hikayesi. İsmiyle müsemma derler ya, işte böyle biri Bilge Ündüz Şen. Dünya tatlısı, şen şakrak bir kadın. Bugüne dek Gülriz Sururi, Engin Cezzar, Genco Erkal, Tuncel Kurtiz, Müşfik Kenter gibi isimlerle aynı sahneyi paylaşmış. İlerleyen yaşına rağmen çalışmaya devam ediyor. 80 yaşında ancak emekli maaşıyla geçinemeyeceği için rahat bir yaşam süremiyor. Bilge Şen 1945'te İzmir Ödemiş'te doğdu. 4 çocuklu bir ailenin 3. çocuğuydu. Babası Şakir Şen, pamuk, tütün ve zeytinle uğraşıyordu. Amatör olarak tiyatro yapıyordu. Bilge Şen 6 yaşındayken sahnede Aziz Basmacı, Muzaffer Hepgüler, Toto Karaca, İsmail Dümbüllü gibi oyuncuları izlemeye başladı. İlkokulu Ödemiş'te okudu. Ortaokul yıllarında okul oyunlarında rol aldı. Onu İki Efendinin Uşağı adlı oyunda seyreden pandomim sanatçısı Erdinç Dinçer'in yardımıyla kendini geliştirdi. Ankara Devlet Tiyatrosu sınavını kazandı. 1963 yılında konservatuarın tiyatro bölümünü bitirdi. Aynı yıl Arena Tiyatrosu'nda oyunculuğa başladı. Genar, Ulvi Uras Tiyatrosu, Deve Kuşu Kabare, Dostlar Tiyatrosu, Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu ve daha pek çok toplulukla çalıştı. 1979'da Devlet Tiyatrosu'nda oyuncu oldu. Önce Bursa Devlet Tiyatrosu'nda, 1980'den itibaren İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda görev yaptı. Ankara Devlet Tiyatrosu'nun sahnelediği Gölge Ustası oyunundaki rolüyle 1982 senesinde Avni Dilligil ödüllerinde en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi oldu. 1960'lı yıllardan itibaren birçok televizyon yapımında rol aldı. Öte yandan filmlerde de çıktı karşımıza. Rol aldığı ilk sinema filmi 1965 yapımı Bitmeyen Yol'du. Sonrasında Kara Leke, Baraj, Cevriyem, Zaman Mekan Makinesi, Oğlum Adam Olacak, Başka İstanbul Yok adlı yapımlarla 2000'li yıllara yaklaştı. O zamana dek tiyatroya ağırlık vermişti. 2000 yılından sonra pek çok dizi ve filmde rol aldı.
Delikanlı, Bana Abi De, Rus Gelin, Üzgünüm Leyla, Bizim Konak, Çınaraltı, Babam ve Oğlum, Seni Çok Özledim, Kabuslar Evi, Son Tercih, Aile Reisi, Alayına İsyan, Canım Ailem, Anneannem, Kayıp Aranıyor, Akasya Durağı, Aramızda Kalsın, Kiraz Mevsimi, İnadına Aşk, Düğüm Salonu, Menajerimi Ara, Kırmızı Oda, Erşan Kuneri, Zeytin Ağacı, Müstakbel Damat, Serçenin Gözyaşı, Arka Sokaklar, Aşkın Dünkü Çocukları adlı yapımlarda çıktı karşımıza. Seslendirme çalışmaları da yapan Bilge Şen, Harry Potter ve Felsefe Taşı filminde Türkçe seslendirme yapmıştı. Usta sanatçı 2017 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı Tiyatro Genel Müdürlüğü'nün Sahnede Bir Ömür Ödülü ile ödüllendirildi. Bilge Şen ilk evliliğini öğretim görevlisi abisinin arkadaşıyla yapmıştı. Eşinin önceki evliliğinden bir oğlu vardı. Küçük bir evi olan eşi, "Sana düğün yapamadım, bu evi sana düğün hediyesi ediyorum" demişti. Ama Bilge Şen bir oğlu olduğu için kabul etmedi. Bilge mal kaçırıyor dedirtmek istemedi. Bunun acısını sonra yaşayacaktı. O turnedeyken eşi evi satmıştı. Daha sonra eşi vefat etti. Şimdilerde evli olduğu eşiyle gençliklerinde büyük bir aşk yaşadılar. Ancak eşini kaybetmiş çocuklu bir kadın olduğu için sevdiği adamın ailesi birlikteliklerine izin vermedi. Severek ayrılmak zorunda kaldılar. İkisi de başkalarıyla evlendi. Akşamdan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı olanları. O da evlendi, ben de ikinci evliliğimi yaptım. Ondan da ayrıldım. Çünkü aldatılmıştım. Sonra bir dost evliliği yaptım. Kültürlü, kafa dengiydi. Fakat evlilik sadece arkadaşlık değilmiş. Evlilikte her şeyi paylaşman gerekiyor. Seyahat zevkinden yatak odası hayatına, yeme içme zevkine kadar ortak bir nokta olmalı. Evlilik bu değil. Evli gibi yaşamıyoruz, bitirelim dedim. El ele gidip boşandık. Çıkışta da sarılıp öpüştük. Bazı insanları kader bağlar ya, işte zamanında kavuşamadığı aşkı onun kaderiymiş meğer. Aradan 28 yıl geçmişti ki yeniden karşılaştılar Gazanfer Ündüz'le. Gazanfer Ündüz, Bilge Şen'in kardeşine oynadığı oyunun davetiyesini vermişti. Kardeşi gidemeyince Bilge Şen gitti. Kulis ziyaretinde her şey yeniden alevlendi. Akşamdan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda şöyle demişti Bilge Şen. Kuliste hem onu hem diğer arkadaşları ziyaret ettim. O da eşinden ayrılmıştı. Şimdi moda ya, biz de Face'ten yazışmaya başladık. Çıkalım bir kahve içelim, yemek yiyelim, hava da güzel, bir yemek daha yiyelim derken bir gün bu hayatta seninle mutlu olduğum kadar hiç mutlu olmadım deyince ben de seninle çok mutluydum, çok seviyordum, olmadı. Senin yüzünden hayatımda böyle böyle evlilikler oldu. Aldatıldım dedim. Tekrar flört etmeye başladık. Sonra evlenmek isteyince evlenmeyeceğimi söyledim. Bu sefer bu teklifi 28 sene önce yapmalıydım. Benim adımı ve beni hak eden kadın sensin. Seni hak eden erkek de benim deyince kabul ettim.
Dantelli uzun kollu beyaz bluz giydim. O da kravatsız frenk gömleği ve lacivert bir ceket giydi. Şahitlerimiz bir geldi, sanki onların nikahı olacak. İkisi de çok şıktı. Arkadaşlarımıza da söylemedik. Akşam yemek yedik. Nikah şahidimiz Haluk bir anda "Ne oluyor yahu? Burası resmi bir kulüp. Burada böyle el ele kol kola flört olur mu? Her işin adabı var" deyiverince Gazanfer de cebinden nikah cüzdanını çıkarıp "Ne diyorsun" der demez herkes delirdi. Tam sürpriz oldu. Kahkahalar atarak uyuyoruz, kahkahalar atarak uyanıyoruz. Arkadaşım benim her şeyim. Çok çok sevdiğim ve içimin eridiği bir adam. Aşk diye hitap ederiz birbirimize. Geçtiğimiz yıl Mamak Belediyesi'nin müzik öğretmeni yetiştirmek amacıyla kurulan Musiki Muallim Mektebi'nin 100. yılı dolayısıyla düzenlediği törende Musiki Muallim Mektebi'nden mezun olan sanatçılara onur plaketleri verildi. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Karadağlı'nın da katıldığı törende onur plaketini alan tiyatro sanatçısı Şen, plaketini aldıktan sonra kısa bir konuşma yaptı. Kendisinin aslında drama oyuncusu olmasına rağmen neşeli kız olarak bilindiğini söyleyerek "Bugün siyaset yapmayacağım ama ben bir drama oyuncusuyum. O nedenle size acı gerçeklerden bahsedeceğim. Ben 80 yaşındayım. Üretmeye devam ediyorum. Çünkü emekli maaşıyla geçinmek mümkün değil. Geçinebilmek için bu yaşıma rağmen halen çalışıyorum" ifadelerini kullandı. O kaybettiklerinden yıkılmadı, geç gelen mutluluklardan şikayet etmedi. Hayat ona ne zaman neyi sunduysa elinden gelenin en iyisini yaptı. Eşi evi sattığında da sustu, ilk aşkı onu ailesi yüzünden terk ettiğinde de. Ama 28 yıl sonra o aşk geri döndüğünde içinde hiçbir öfke yoktu. Çünkü o affetmenin de, sevmenin de, sabretmenin de ne demek olduğunu çok iyi biliyordu. Bugün 80 yaşında, birçok insanın dinlenmeyi hak ettiğini düşündüğü bir yaşta hala dimdik ayakta, hala üretiyor, hala çalışıyor. Kendi ayakları üzerinde durabiliyor ve bunu hayatı boyunca hiç unutmadan yaptı. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.